Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Şimdi bu dersimizde firma sayısı ve iş yapılan şehirleri bulacağız. Önce firmalar tablomuzu açtım. Birkaç tane örnek firma girişi yapalım. Sadece firmanın adını ve e, sektörle ilini yazalım. Biz burada sektör bazında bir şey yapmış mıyız? Yapmamışız. Aslında ha, yapmışız. Tamam, şurada. E, sektör bazında da yapabiliriz. Mesela birinci firmamızın ismi A olsun. İkinci firmamızın ismi B olsun. Üçüncü firma C olsun. D olsun, E olsun, F, G, H, I, J, K. Bir de L olsun. on iki tane firma girişi yaptım. Bunların yetkililerini vesaire daha sonra gireriz. Şimdi sektör, eğitim, turizm, bankacılık, eğitim, eğitim, turizm, gıda, eğlence, eğitim, turizm, eğlence ve gıda olsun. Şimdi bu şekilde firmalarımızın sektörünü yazdık. Şimdi bu firmaların illerini yazalım. İlleri de şimdilik elle yazacağız. İlerleyen derslerde burası için bir il ilçe skripti oluşturup e, burayı revize ederiz. Adana, Ankara, Trabzon, bir Trabzon daha, Adana, sonra Bursa, İstanbul, İstanbul, İzmir, Adana, Ankara ve Adana. Tamamdır. Bu şekilde değerlerimize girdik. Şimdi ilk olarak firma sayısıyla başlayalım. Firmaları bir saydıralım. İsmini, buranın ismini, L B L toplam firma. Bunu zaten yapmış mıyız? Evet, yapmışız. E, veri olmadığı için hatta sıfır dönüyordu. Bir daha çalıştıralım şimdi. Personel istatistiklerine tıkladım. Bakın şu anda on iki olarak karşıma gelmiş oldu. Şimdi burada iş yapılan şehir sayısını bulacağız. Şöyle yapalım. L B L şehir sayısı veya sadece L B L şehirde diyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi L B L şehir nokta text eşittir D B nokta T B L firmalar nokta count nokta toString. Şimdi count içerisinde x eşittir büyüktür x nokta il dediğim zaman bu formatı kabul etmiyor. Sen diyor burada bir şart yazmalısın. Mesela biz bu formatta uygulamamızı çalıştırdığımız zaman bize sadece firmalar tablosundaki kayıt sayısını döndür. Ama benim istediğim şey firmalar tablosundaki e, kaydın distinct olarak dönmesi. Count tamam ama önce şöyle yapalım. Firmalar nokta distinct parantezimi açtım. X eşittir. Bir saniye, x count'tan sonra mı olacak? Distinct hemen bir kontrol edeyim. Count nokta Şimdi bir dakika, şöyle yapalım. Distinct nokta count. Peki hangi alanı alacağım ben? X. Şimdi X'i burada kullanamıyorum. Distinct kullanımına şunu hmm, nasıl yapıyorduk? Distinct kullanımına hatırlayamadım. Bir dakika, hemen bir hatırlamaya çalışayım, devam edelim. Şöyle hemen çözümü buldum. Şu araya bir select ifadesi yazacağız. Select parantezimi açtım. X eşittir büyüktür. X nokta illeri seçeceğiz. İlleri seçtikten sonra distinct, distinct ifadesinden sonra da count kullanacağız. Ee, o zaman tekrarsız olarak illeri bize yazdıracak. F beşi ya, F beşe bastım, çalıştırdım uygulamamı. Görelim bakalım. Toplamda on iki tane firmamız vardı. Personel istatistiklerine tıkladım. İş yapılan şehir altı dedim. Bakalım. Adana bir, Ankara iki, Trabzon üç, Bursa dört, İstanbul beş ve İzmir altı olarak karşımıza çıkmış oldu. Distinct metodunun kullanımı da bu şekilde olacak. Firmalar içerisinde seç. Neyi seçtim? İli seçtim. İli seçtikten sonra seçmiş olduğun illeri distinct yap. Yani her bir il sadece bir kez sayılsın. Sonra bir kez sayıldıktan sonra buradan gelen değeri de count ifadesiyle bana toplamda kaç adet olduğunu getirsin. Tamam mı? Ee, iş yapılan şehir ve firma sayılarının revize edilme işlemi de bu şekilde olacak. Veri tabanına döndüm. Şimdi ayın personeli kısmı ile ilgili burada şöyle bir işlem yapacağız. Görev kısmında bu ay en fazla görevi hangi personel aldıysa biz o personelin adını soyadını listeleyeceğiz burada. Bunu gerçekleştireceğiz. Şimdi sektör sayısını da yine e, distinct olarak getirmeyi deneyelim. Şurayı L B L sektör diyelim. Biz kaç farklı sektöre çalışıyoruz? Şöyle diyeceğim. E, L B L sektör nokta text eşittir D B nokta T B L firmalar nokta select x eşittir büyüktür x nokta, bana burada sektörü getireceksin. Nasıl getireceksin? Distinct olarak ve bunu bana e, sayıp string formatında label'a yazdırsın. Çalıştırdım uygulamamı. Görelim bakalım. Oldu mu? Personel istatistikleri. Sektör sayısı beş olarak karşıma gelmiş oldu. Şimdi şurada ayın departmanı var. Bu ayın departmanı ve ayın personeli kısmı alt sorguları içeriyor. Bunları da yapacağız. Yani şu anda yapmadığımız kısım bugünkü iş sayısı bir, ayın personeli iki, ayın departmanı üç ve maksimum departman dört oldu. Maksimum departmandan da kastım şu: bizim personeller içerisinde en fazla hangi e, departmana ait personelimiz var. Bunları yapacağız. Onları da ilerleyen derslerde görüyor olacağız. Bir sonraki derste devam edelim.